Öğreneceğimiz ilk konu edat. Edatın diğer ismine ilgeç. Sonra bağlaçlar, sonra arkadaşlar ünlemleri göreceğiz. Şimdi edat nedir? Edatın tanımına bakacağız arkadaşlar. Tek başına bir anlam taşımayan, cümle içinde kullanıldığında bir anlam kazanan sözcüklere biz ne diyoruz? Edat. Diğer adı ne? İlgeç diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım belli başlı edatlarımıza. Arkadaşlar gibi, için, kadar, göre, e doğru, e karşı, e, ile, bunlar belli başlı edatlarımız arkadaşlar. Rüzgar gibi geldi geçti ömrüm. Gibi burada ne? Edat. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Kimse benim kadar çalışmıyor dediğinde kadar sözcüğü burada edat. Ne dedik? Gibi, için, kadar, göre belli başlı edatlarımızdı. Evet, sınava annem ile gittim. Sınava annem, pardon, sinemaya annem ile gittim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. İle yerine, ile yerine V koyamıyorsak, V sözcüğünü, V bağlacını koyamıyorsak bu bir edattır. Sinemaya annem ve gittim olmadığı için edat arkadaşlar. Çünkü ile hem edat hem bağlaç. Ama ile yerine V koyabiliyorsam bu bağlaç olur. Burada koyamadığım için edat arkadaşlar. Ee, bu kurala da dikkat edelim. Ancak yalnız bir ve tek sözcükleri cümle içinde sadece anlamında kullanılırsa arkadaşlar edat olur. Bakalım şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar ben cümlede e, yalnız sözcüğünü bir cümlede ister edat yapabilirim, ister sıfat yapabilirim, ister de, isterse isim yapabilirim. Bugünlerde yalnızları oynuyorum. Burada arkadaşlar isim. Yalnız seni sevdim deseydi sadece seni sevdim anlamında olduğu için edat olacaktı arkadaşlar. O yüzden dikkat ediyoruz. Dün size geldik ancak sen yoktun. Burada da dikkat edersen ancak ama fakat lakin anlamında kullanıldığı için arkadaşlar bağlaç. Evet. Seni aradım ama cevap vermedin. Seni aradım yalnız cevap vermedin. Yalnız ama fakat lakin anlamında kullanılırsa bağlaç olur arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Yalnız sadece anlamında kullanılırsa edat olur. Şimdi geçelim. Bir sözcüğü de arkadaşlar değişik görevlerde kullanılabilir. Dikkat edeceğiz burada da. Bakalım bir gün yine karşılaşırız. Bir belirsizlik var burada. Bu aklımıza ne gelecek? Belgisiz sıfat. Hangi gün? Bir gün gibi. Evet, geride bir kişi kaldı. Burada da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kaç kişi? Bir kişi. Sayı sıfatı. Evet, edatları arkadaşlar diğer sözcük türleriyle karıştırmayacağız. Dikkat edeceğiz. Bundan sonra beni arama dediğinde arkadaşlar burada sonra sözcüğü edat. Geçelim. Evet, bağlaç. Arkadaşlar bağlaç ismi üzerinde zaten isminin anlamı içinde var. Sözcük ya da cümleleri birbirine bağlayan sözcüklere deriz arkadaşlar biz bağlaç diye. Sözcük ya da cümleleri birbirine bağlaçlar ne yapar arkadaşlar? Bağlar. Masanın üzerinde kalem ve silgi var. Dikkat ediyoruz Bağlaç arkadaşlar. Masanın üzerinde kalem ve silgi var. Bugün gelirdim ama çok işim var. Ama fakat lakin bağlaçtı arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Evet, örneklerimize bakalım. Hava soğuk kaldı ki rahatsızım. Buradaki ki bağlaç olan ki arkadaşlar. Zaten bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır. Dikkat ediyoruz. Çünkü her şeyin başı sağlık. Çünkü de önemli bağlaçlarımızdan bir tanesi. Şimdi bakalım. Hem hep, ne ne, ya ya. Bağlaç arkadaşlar. Çünkü bağlaç, dahi bağlaç, bile bağlaç. E, lakin, ama, fakat, lakin, ki, halbuki, oysa, yalnız. Yalnız tabii arkadaşlar ama fakat lakin anlamında kullanılırsa bağlaç. Sadece anlamında kullanılırsa edat. Ya da, evet, veya ve bunlar belli başlı bağlaçlarımız arkadaşlar. Evet, dikkat edelim. İle cümlede ve anlamında kullanılırsa bağlaç olur de, dedik arkadaşlar. Kitap ve gazete okurdu her sabah. V koyabildik ilenin yerine burada bağlaç. Ama V koyamıyorsak arkadaşlar edat. Şimdi D, evet, evet arkadaşlar D ayrı yazılan D neydi? Bağlaç olan D'ydi. Toplantıya Ahmet D katılmadı. D'yi cümlede çıkardığımızda eğer anlam bozulmuyorsa bu bağlaç olan D'ydi arkadaşlar. Evet, D eki bile anlamında kullanılırsa bağlaç olur dedik. Evet, ki'ye de dikkat ediyoruz arkadaşlar. Az önce ne dedik? Ki ayrı yazıldığında bağlaç olan ki'dir. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini, buradaki ki bağlaç olan ki'dir arkadaşlar. Evet, edat ve bağlaçlar arkadaşlar arasındaki en önemli fark şöyledir. Edat cümledeki e, anlam ilişkisini kurar. Nasıl anlam ilişkisini kurar arkadaşlar? Cümleye benzerlik ilişkisi katabilir veya am- amaç sonuç, neden sonuç e, gibi anlam ilişkileri katabilir. Ama bağlacın görevi ise arkadaşlar kelime veya cümleleri bağlar. Geldik arkadaşlar ünlem konusuna. Acıma, korkma, e, pişmanlık, kızgınlık gibi arkadaşlar belirten duyguları anlatmak için biz ne kullanırız? Ünlem kullanırız. Böyle cümlelere de arkadaşlar ünlem cümlesi deriz. Bakalım. A, o da ne? Görüyoruz bir ünlem cümlesi. İmdat bir ünlem cümlesi. E, anlat bakalım bir ünlem cümlesi gibi arkadaşlar. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Edat, bağlaç ve ünlemlerle ilgili neler dedik? Edatları diğer sözcük türleriyle karıştırmamamız gerekiyor. Ben yalnız insan dersem sıfat olur. Yalnız seni sevdim dersem arkadaşlar edat olur. Yalnızları oynuyorsan dediğimizde de isim olur arkadaşlar. Tek başına anlam taşımayan cümle içinde anlam kazanan sözcükler edattı. Evet, gelelim tekrarlayalım arkadaşlar. İle yerine ile hem edat hem bağlaçtı arkadaşlar. İle yerine V koyabiliyorsak bağlaç, koyamıyorsak edattı arkadaşlar. Geldik bağlaçlara. Sözcük ya da cümledeki bir, e, cümleleri birbirine bağlardı arkadaşlar.
Bakalım D cümlede ayrı yazılırsa, yani D'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozulmazsa bu bağlaç olan D'ydi arkadaşlar. Evet, acıma, korkma, sevinç, şaşkınlık, kızgınlık gibi duyguların etkisiyle ağzımızdan bir anda çıkıveren e, sözcüklerde ünlem e, sözcükleriydi arkadaşlar. Biz bunlara ünlem cümleleri de diyorduk. E, tekrarlıyorum arkadaşlar. Yalnız, ama fakat lakin anlamında kullanılırsa edat mıydı? Hayır, değildi. Yalnız, ama fakat lakin anlamında kullanılırsa arkadaşlar bağlaçtı. Tekrarlıyorum. Yalnız sadece anlamında kullanılırsa edattı arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Bağlaç olan ki daima ayrı yazılır arkadaşlar. Bağlaç olan ki daima ayrı yazılır. Zaten ki'nin yazımını da görmüştük. Ki'yelere ki getirdik, getirdiğimizde anlamlı bir bütün olmuyorsa eğer ayrı yazılırdı. Mesela duydum kiler gibi. Evet.